Durdun mu abi?
Başladım abi.
Yalnız üç kişi geldi ha.
Şu iki.
üç kişi var ha ona göre.
Ortaya açtı.
Önümüzde açtı orayı.
Baydım. Birini baydım.
Helal.
Tamam oynadım abi.
Geliyorum ben de.
Hele.
Tam birini ben aldım abi.
Hele. Bu yukarı çıkıyor.
Uçma, uçma uçma bir şey yok ona göre.
Yukarıda yaktı beni abi. Gene mi molotof attı o ya?
Oraya molotof atılmıyor mu ya?
Dışarıdan atarsın abi. Bende hiçbir şey yok. Şu an bekliyorum belki atlar diye aşağı. Onu karşıdan görür müyüm acaba ya?
Bomba geldi bir yere.
O oda nasıl bir odaymış ya?
Abi rushlayayım, arkamdan gelir mi biri? Atladı atladı abi. Canı bir abi. Helal.
Hele.
Helal.
O oda ne biçim?
Marked a location.
Şuradaydı abi herhalde.
Ben gidip şey alıyorum ya.
Yere yat. Aa,
Çatı alacağım ya.
İşaret attım abi.
Oğlum nasıl kasıyor lan? Adam içeri kaçtı ya.
Oynayalım mı abi üstüne?
Ne diyorsun ya?
Baydım.
Tek kişiymiş. sekiz saniyem var.
Bay bay.
Ben şunu loot, loot.
Bayıldı.
Evet.
Şu tuvaleti bir yıkalım mı abi ya?
Bu elemanı bitirmemiz lazım ya.
Tek başına yıkmayaydın iyiydi. Neyse geliyorum.
Yukarı mı çıkmış la Özgür? Oğlum nereye süründün la? Özgür halletti yumruklarıyla. Of sekiz x.
Ne diyorsun ya?
Adam var.
M G var burada da. Havan, havan aldım ya.
Yine kastı ya. Yine
Abi süpürgen var mı? Gel.
acayip kastı.
Geliyorum.
Bir headshot bir body attım abi onu.
Adam var. Ha bot mu? Botmuş lan.
En son burada iki kişi gördüydüm ben. Geri mi geldiler oraya?
Abi bakıyorsanız üstüne oynayayım ben çatıya.
O çatıdan aşağı gitti, haberin olsun ha.
Dur ben ben de geleyim bekle.
İçeri pustu. Çatıya çıktı.
Watch out!
Şuraya girdi.
Oynadım abi. Vurdunuz mu?
Birkaç tane vurdu.
Watch out!
Merdivenlere geçti ama.
Bir dakika abi. Uçma gelsin, rushlayacağım üstüne.
Bu bot. Bu bot vurdu.
Baydın ne?
Yo bot bot o. Adam hala şurada ya.
Hayır. Watch out!
Gördüm.
Tamam çok güzel.
Tamam aldım abi.
Öyle.
Ben niye yetişemiyorum size? Burada ben iki kişi gördüm en son buraya gidiyorlardı.
Marked a location.
Onlar kaçtı ya. Onlar iyi kaçtı onlar ya.
Geri mi döndüler?
Ben şu Toros'u bir alayım hele. Süpürge olacak iş değil bu. Bana
Abi ilk defa güzel bir takım geldi ya.
normalde dediğin gibi eşleşmeden düzgün adam gelmiyor ya. Ya konuşmuyor ya ayrı oynuyor.
Siz geldiniz <laughs> abi işte. Baş... Aynen.
Özgür tahminen ne zaman müsait olursun kardeşim?
O biraz kastı ha. Burada da mı etkinlik koymuşlar ya?
Bilmiyorum ki şanslıdır.
Mami.
He o etkinlik yeni ya. Çikolata bir şey ne çikolata veriyordu. yirmi sekiz kişi kaldı, sıfır kilim var abi. Bu nasıl bir mobil?
Valla çok rastlamadık adamlara. Pardon.
Karma buradan girmesek mi acaba ya? Biraz daha soldan mı girsek?
Tamam.
Kaldırmaya yani.
Hayır.
Evet miydi hayır mıydı bu? Neydi?
Oo bir tık kastı.
Ya, no hayır oluyor. <laughs>
Evet evet.
Önümüzde buggy gidiyor.
Marked a location.
Abi önümüzde. Arabayla.
Marked a location.
Yaklaş abi, spreyleyeyim.
Buggy gidiyor aynen.
Turboyu kestim. Benzin bitecek yoksa.
Bize geliyor sanki.
Drop'a gidiyor.
Sıkayım mı abi?
Ona duracak herhalde. Drop'a, dur, indi indi drop'a indiler.
Yok yok bekle bekle. Aynen aynen.
Marked a location.
Abi eve geçebiliriz istersen. Aha indiler valla.
Yok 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 yok. Şimdi vuracağız.
Vur.
Helal.
Helal olsun.
Groza var abi bulutta.
A M R var adamda.
Alacaksanız alın ya. Ben sağa sola bakın. Acayip kastı ya burası.
Benzinimiz bitti değil mi?
Benzin çok az ya. O yüzden arabayı bıraktım zaten. Yani şuraya gitse şurada bitirir, bırakır bizi yani. Adamlar fe olur.
Garaja bakıp geleyim mi?
Adamların feleği şaştı ya.
Hiç görmediler ki bizi. Arkasındaki eleman hiç bakmıyordu bu tarafa.
Şeye gidelim o zaman süpürgeyle şu garaja ya. Herkesin süpürgesi var zaten.
Var var.
Bu ne bura? Drop cenneti mi burası? Ne? Her tarafta drop var.
Alan nerede alan?
Alan biraz daha geldiğimiz yönde abi ya.
Garaj kapalı beyler.
Aşağıda adam mı koşuyor?
Nerede? Ben göremiyorum.
Ben mi yanlış gördüm? Yanlış görmüşüm tabii. Özgür almadık. O çünkü dağdan bakıp kaldırmaya mı baksak? Ne dedin? K N T varsa hepimizde. Hepimize dedim iki kişi. Ara biri mi uçuyordu?
Ulan ben de öyle bir şey duydum sanki ya.
Ben mi yanlış duydum? Temiz olmasın. Arka mı tepe mi?
Vallahi ben bir uçma sesi gibi bir şey duydum da.
Aynen öyle. Bir skill sesi yedim.
Abi o psikolojik herhalde ya. Bende de oluyor bazen.
Alana gideriz şimdi. Yok ya, aynı anda iki kişi görmez herhalde.
Şuradan kaldıra kalkıp gideceğim ya.
Şey duymaz.
Bize geri çekilmek yakışmaz. Saldırın!
Saldırın.
Ya ben niye böyle kasıyor ya?
<laughs> Abi bir şey göremedim ben.
otuz altı da bende var. Fişek alamıyor muyuz?
Abi game
Mami şey Özgür boş Mami.
Gidelim hadi.
boş abi.
Tamam tamam gidelim hadi. Alana gidelim. Alana nereden gideceğiz? Farmdaki markete gidelim istiyorsan. Tam ortası.
Tamam.
Köprü, köprü evini de alabiliriz. Bilmiyorum yani. Fişek atmak için diyorum yani. Afiyet olsun.
Tam markete bir uğrayalım, ondan sonra bakalım.
Kaç para var Enes abi sende?
Bende altı var ya, ben çok toplayamadım.
on dört de bende var abi.
Ya sende kaç var? Kaç yazdıydın sen Özgür? elli sekiz mi? elli sekiz, on dört, yetmiş iki, otuz altı tam yetiyor.
Tam yetiyor ya.
Yetiyor fazla. Bana bir tambur parası da çıkıyor.
Tek var abi gene. Uzak.
Tamam lan fişek alacağız. Kalan on lirayı da ben alacağım.
Hayır.
Ah lan köpeğe sıkmışlar.
<laughs>
Oğlum nasıl kasıyor Allah'ım, F P S birden elli kırka düşüyor ya.
Önümüzdeki buggy spawn değil ha.
Marked a location.
Ev dolu olabilir. Dur bence durma.
Abi markete indi.
Adam uçtu.
Markette uçtu adam.
Adam mı uçtu?
Aa dolu dolu dolu.
Özgür sana döndü.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla kaza yaptım
Helal.
Ulan lan
arkadaşlar.
Oynayak abi.
Osimhen'i vurdu bir de.
Tek bırakmayak abi. Var var var.
Adam ağaçta. Dur
Marked a
Burada.
bakacağım dur.
location.
Abi canı bir onun.
Eve mi girdi o?
Özgür abi oynarsan alırsın. Bilmiyorum canı bir abi. Çatıda olabilir ya.
Help!
Çatıya çıktı. Aa.
Arka mı geldi lan?
Marked a location.
Burada ya. Bitirdi beni.
Şurada şurada.
Marked a location.
Burada. Burada.
Onu vurdu. Bitiremedi.
Abi senin oraya adam mı geldi?
Bana bir smoke var mı?
Sana smoke yetiştiremem ben. Özgür yakın.
Abi
Marked a location.
geldi burada.
Ben arkadaki adamı vurdum ya.
Taşa bakıyorum ben.
O taştaki
Kötü tuttu beni ya.
Evin çatıya alacağım dört saniye. Sis atıyorlar oraya.
kaya mı sis attı?
Evet. Büyük ihtimalle kulübeye geçtiler bunlar.
Oğlum uzaktan biri sıkıyor lan.
A M R var karşıda.
Abi uzaktan sıkan var.
Aa onu vurdular.
Ya kilimi çaldılar ya.
Şurada A M R'li var.
Marked a location.
Aynen öyle. Belki baygın yakalarız.
Buranın çatısı boş.
Ben bir enerji basıyorum.
Ama baydı, bitirmedi herhalde Mami.
Abi biri uçuyor abi.
Watch out!
Abi
Biri uçuyor.
Ha ba
sekiz x var. İsteyen var mı?
benim var da.
Aa onu da düşürdüler abi. Aa, abi orası en az iki ya.
Marked a location.
Nesi vardı da dört dört parası şey vardı.
Kime vurdu?
dört mermisi vardı, ben aldım ya.
Altının birine çöktüm ya.
Yo yo şey. Beni vuran adam mı diye sordum abi ondan.
Aynen o. O ya.
Arabayla mı oynuyor?
He gidek ya arabayla.
Özgür gelirse kardeşim fişek aldın mı ya?
Abi.
Para attım oraya bak. kırk sekiz lira attım.
Benim F P S düzelmiyor ya.
İlk kilimi aldım sayın arkadaşlar.
Abi sen altmış dört bit mi kullanıyorsun Game Loop'u?
otuz iki.
otuz iki. Normalde yüksek olması lazım. Ayarların yükselmiş olabilir mi? Bazen kendi kendine yükseltiyor.
Ya bugün bugün yükleme yaptım YouTube'u, ondan oldu herhalde ya.
Marked a location.
Diyorlar.
Tepe.
Çok zorladım. Çok zorladım herhalde şeyi. Adama tepede gördüm.
Lan. Hangi tepe? Bir işaretiniz var mı?
Sağda.
Watch out! Marked a location.
Buraya kaçtı. Body'si var abi.
Biri geldi.
Biri geldi. Rush yedik.
Body attım.
Yakın mı bu eleman? Bomba yemek.
Nerede abi?
Vallahi
Büyük ihtimalle kırmızıda abi. Kırmızının çatıda.
Watch out!
tamam.
Kırmızının çatı. Üstteki de pikliyor büyük ihtimalle. Aynen A V M var. Ben bakmam sayın arkadaşlar. Bakan varsa buyursun.
Ben bakarım da yerini görmem lazım bir.
Gazoz içiyorum ben.
Abi tepede bakıyor ya.
Tepeye ben bakarım aynı anda da A V M'li görse.
Bu çatıda mı hala Mami?
Evet abi.
Evet abi de tepeyi görmüyorum ben şu an. Tepe nerede? Kulübenin orada mı hala?
Tepe kulübenin oradaydı abi en son gördüğümde.
Ben de en son orada gördüm de nerede şimdi bilmiyorum.
Marked a location.
Aa, ağaca kaçmış. Vuramadım.
Ee, yok ağaca değil düştü.
Sağlam vurdu.
Watch out!
Şu ağaçta mı?
Watch out! Marked a location.
Şurada.
Oo, beni yedi abi.
Geliyor.
Rush geldi.
Rush gelir bize.
Rush geldi. Bomba atacak şurada.
Watch out!
Bomba bomba bir şeyler attım. Bomba çekti.
Bomba çekti abi bize.
Bekletiyor. A-
Abi açmayaydın iyiydi ya.
Abi üzgünüm.
Bir dakika siz bakın ona.
Geldi.
Aşağı düşsene sen.
Abi beni al. Abi düşemiyorum. Bana bomba da atamıyor bu arada. Bana gelseniz alır.
Tamam yedi baya baya yedi. Mami üstüne çok gitme.
Abi bir kişi, bir kişi bana oynayabilir mi abi acil?
Tamam bayıldı.
Bitiyorum çünkü ben.
Geliyorum geliyorum.
Abi bittim galiba. Bittim vallahi abi.
Tuttum.
Uf. Tepe bak, tepe bakarsa ölürüz abi. İnşallah bakmaz.
Tepede kimse yok. Tepede kimse yok. Alan geliyor çünkü.
Üf. Ucu ucuna vallahi tuttun abi. Helal olsun.
Ama buralar çok tehlikeli bak. Sen
Can basıyorum sayın arkadaşlar.
Watch out!
oradan biri gelip seni patates eder ha.
Şu drop'u almam lazım ya.
Can basamadım.
Marked an airdrop.
Biri bana sıktı. Farkında mısınız? Ben bayıldım. Onu aldınız mı?
Yok ben orada bizim adamı kaldırıyordum ya.
Hayır.
Nereden sıktı sen görebildin mi Mami?
Valla pembeye geçti sanki ya, ya da mantarda bilmiyorum.
Bunlar alan dışı.
Tamam.
Ben dedim ya ben dedim ya. Bana satıp satabilir misiniz bana çatıyı?
Birini baydım.
Çatıyı satsanız beni alırsınız.
Sis var mı abi? Bende yok.
Aş aşağı düş düşemiyorsun değil mi?
Düşemiyor.
Ha sen adam birini baydım
Ben dikkat
Marked a
şurada.
çekiyorum abi.
location.
Bombayı yiyebilirsin bak, solda şey var, adını sen söyle. Pembede adam var büyük ihtimalle.
Ben şuradan bir ineyim Mami de. Yine bayılırsam.
Ben de indim abi. Diğer evlere mi geçsek abi? Daha rahat oynarız.
Evet.
Öyle, öyle yapacağım ya. Ben de öyle yapacağım.
Arkada adam mı vardı ben mi? Ha yok.
Muhtemelen hepsi önümüzde ya. Diye tahmin ediyorum ama şimdi böyle dedim ya, kesin bir yerden adam fışkırır yani.
Şöyle bir arkaya bakayım da arka yok abi ya. Temiz gibi.
Şurada.
Watch out!
Süper.
Marked a location.
Arkadaş kalkan açtı.
Patlatamaz mıyız onu?
Ben beş yüz canı var.
Aha.
Değil mi? Süresi.
Patladı lan.
Süresini beklemek daha iyiydi. Süresi bitmiştir.
Aha benim benim kill geldi, tamam.
Aa,
Aha, senin kill geldi, yandan vurdu.
Aynen.
Yandan vurdular.
biraz oraya yaklaşabiliriz abi isterseniz.
Ben bir tık yaklaştım arkadaşlar. İzi çıktı, adam uçtu.
Buggy.
Abi solumuza geçti.
Marked a location.
Arkaya gitti biri.
Buggy geldi.
Eski yerimize tekrar gidebiliriz arkadaşlar.
İçeriye girdi.
Watch out!
Önümdeler.
Geldim abi ben de. Tam arkadan sıkanı alacağım ben.
Ağaç arkasında mama.
Tam birini düşürdüm abi.
İçeride.
Sizin evdeki kaldı sadece.
Bu nerede Mami?
Evi bombalıyorum abi. Aha atlıyor abi. Ha yok atlamıyor. Bombalayın abi. O ölecek.
<laughs> Adam var ya.
Helal.
Deprem oluyor içeride ya.
Altı tane bomba attım adama.
Deprem oldu adama ya.
We are number one to us.
Victory belongs.